Kuş tek nefeste dört yumurta yumurtlar ama kocası yumurtalar çatlamadan önce boşanmak ister. Çocukların bakımını kim üstlenecekleri konusunda kavga etmeye başlarlar. Tam o sırada bulundukları adadaki yanardağ patlar ve diğer kuşlar canlarını kurtarmak için kaçar. Yalnızca ikisi yerlerinde durup tartışmaya devam eder. Ta ki yer sarsılmaya başlayana ve tehlikeyi hissedene kadar. Baba kuş bir yumurtayı alıp doğrudan kaçar. Üç yumurta anneye kalır. Anne kuş üç yumurtayı korumakta zorlanıyordur ve böyle ölmek istemiyordur. Çocuklarının güvenliği için o nankör adamı yardım etmeye çağırır. Baba kuş yumurtayı yere bırakır ve yardıma koşar. Sanki kalbi yumuşamış gibidir. Ama yumurtayı alıp bunu ağzında tut der ve yine kaçar. Geri döndüğünde yumurtasının tepeden yuvarlandığını fark eder. Elinde sadece bir tane kalmıştır. Onu kurtarmak için koşar. Yumurta bir ağaca takılmıştır ama ördekler uçamaz. Yumurtaya ulaşmak için zıplamaya başlar. O sırada anne ördek de üç yumurtasıyla gelir. Baba ördek bir fikir bulur. Bir taş alıp ağacı sarsmayı düşünür ama işe yaramaz. Bunun üzerine anne ördeğin yumurtalarını da alır ve onları da ağaca fırlatmaya başlar. Hepsini fırlatır. Anne ördek ise onları kurtarmak için sağa sola koşar. Sonuçta dört yumurta da ağaca takılı kalır. Ne yapacaklarını bilemezken birden yer sarsılır ve iki yumurta baba ördeğin eline düşer. Anne ördek bundan cesaret alır ve başıyla kuru ağacı sallamaya başlar. Çocuklarını ne kadar çok sevdiği açıkça görülüyordur. Sonunda yumurtayı aşağı düşürmeyi başarır. Tam o anda yanardağ büyük bir patlamayla infilak eder. Bu kıyamet manzarasını gören baba ördek elindeki iki yumurtayı bırakıp denize doğru kaçmaya başlar. Diğer bütün ördekler çoktan denize ulaşmıştır. Kıyıya geldiğinde suyun içindeki ördekler ona çabuk atlamasını söylerler. Gökyüzünden ateş topları yağmaya başlamıştır. Tam atlayacakken dev bir kaya üstüne düşer. Bir ateş topu onu da beraberinde sürükler. Diğer ördekler onun uzaklaştığını dehşetle izliyordur. Anne ördek dört yumurtasına bakıp endişelenir. Aynı anda sadece üç tanesini taşıyabiliyordur. Bu yüzden kalpsizce bir tanesini bırakmak zorunda kalır. Yağmur gibi yağan ateş toplarından kaçmaya başlar. Ama bir top doğrudan üstüne düşer ve yere yığılır. Başını kaldırdığında bıraktığı yumurtanın iki bacakla koştuğunu görür. Bu manzara ona büyük bir rahatlama verir. Tam o sırada yanardağın son patlaması başlar. Lavlar ve kara duman tüm adayı kaplar. Artık zaman kalmamıştır. Anne ördek ne yapacağını bilmiyordur. Diğer yumurtalar da bacak çıkarmış ve koşmaya başlamıştır. O an anne ördek inanılmaz bir güç gösterir. Üç yumurtayı kucaklayıp son hızla koşar. Yanardağ patlamasından sonra her şey sakinleşir. Kuşlar güvendeydi ve birer birer adaya geri dönerler. Büyük anne dört yavrusunu da kurtarmıştır. Artık mutlu bir hayat onları bekliyordur. Tek yaralı olan çocuklarını terk eden baba kuştur.